Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerleyiz. Ee, biz iftara ev yapımı İskender yapıyoruz. Bunu tavuk dönerden yapıyoruz. Öncelikle tavaya bir miktar yağımızı sürüp üzerine tavuk dönerlerimizi yayıyoruz. Biz iki paketten yaptık. Siz dilerseniz bir pakette yapabilirsiniz. Kişi adedine göre değişiklik gösterebilir. Biz bol içli sevdiğimiz için iki paketten yaptık. Ocağımızın diğer gözünde sosumuzu yapmak için tavamızı koyuyoruz. Uygun bir göz seçelim öncelikle. Tavamız biraz küçük olduğu için. Sonrasında bir miktar margarinimizi koyduk. Erimeye bırakıyoruz. Bu pidelerimiz alt zeminini hazırlamak için. Altı tutmasın diye ara ara karıştırıyoruz. Ve içerisine paketimizin içinden çıkmış olduğu soslarımızı ilave edeceğiz. Dibine kadar sıyırıyoruz ki soslarımız ziyan olmasın. Karıştırıyoruz. Birbiriyle homojen olması için. Erittiğimiz yağımızdan bir miktar daha ekledik içerisine. Kapağını kapattık. Bir miktar pişiyor. Bir yandan servisimizi hazırlıyoruz.
Kişi adedine göre tabaklarımızı ayarlayıp içerisine daha önceden parçalara ayırmış olduğumuz pideleri yerleştiriyoruz. Arzuya göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir miktar daha karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Yağımızı da üzerine ekledik bir parça daha. Dilerseniz daha yağlı isteyenler daha da yağ ekleyebilir. Ocağımızın diğer bir gözünde sosumuzu hazırlayacağız. Bir miktar salçamızı koyduk. Domates salçası kullanıyoruz biz. Diğer bir yandan da kettle'ımıza suyumuzu koyduk. Isınmaya bırakıyoruz. Salçamızın üzerine biraz sıvı yağ ekledik. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz burada. Damak zevkinize göre ayarlanır. Biz karabiber, kimyon koyduk. Biraz pul biber. Karıştırıyoruz. Bir miktar suyumuzu ekledik üzerine. Karıştırıyoruz yine. Bir miktar daha ekledik, suyumuz az geldi. Diğer gözümüzde pişmekte olan tavuk dönerlerimize baktık. Karıştırıyoruz yine. Bir miktar daha yağ ekledik üzerine. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ocağımızdan aldık bir miktar. Tekrar koyduk.
Bir yandan sosumuzu karıştırıyoruz. Bir yandan da çayımızı yapıyoruz. Sosumuzun üzerini bir tabakla kapattık. Pişmeye bırakıyoruz. Bir miktar daha pişsin. Sonrasında ocağımızın altını kapatıp servise hazırlayacağız. Arkadaşlar, burada size biraz Hamza'dan bahsetmek istiyorum. Hamza e, yemek yapmayı çok seven bir çocuk. Aslında elinden her iş geliyor maşallah. Her işe de canla başla koyulur ve o işin altından da başarıyla kalkar. Maşallahlarınızı alırız. Nazar değmesin. Gerçekten yemekleri de çok lezzetli oluyor. Bir videoda size çiğ köfte tarifinde göstermiştik. Nasıl güzel bir lezzeti olduğunu size anlatamam. Yemeğimiz hazır olmak üzere. İftar saati de çok yakınlaştı. Şimdi ocaktan alıyoruz. Servisimizi hazırlamak için ayarlıyoruz. Ellerine sağlık kuzucum diyorum. Ve burada sizlere veda ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve paylaşımlarımı da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin desteğiyle var olmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz paylaşımlarımı. Sizlere daha çok içerik üretebilmem için motivasyonunuza ihtiyacım var. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Allah bütün ibadetlerimizi kabul etsin. Özellikle bu Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Ve bütün ibadetlerimizi tabii ki kabul etsin. İnşallah dualarımızı da, dualarınızda bu kardeşinize de yer verirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.